Arkadaşlar merhaba. 22 Aralık Cuma. Hepinize bugün bol kazançlar diliyorum. Şimdi Aksen hissesi ile ilgili, yani Aksa Enerji ile ilgili bilanço rakamları ile ilgili bilgileri özet ve hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi şirketin yıllık net satış rakamları şöyle. 2020 yılında 7 milyar 230 milyon TL, 2021 yılında satış rakamı 13 milyar 887 milyon TL'ye çıkmış. 2022'de 45 milyar 638 milyon TL olmuş. 2023 yılının 9 ayı sonunda ise satış rakamı 20 milyar 864 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi çeyreklik bazda baktığımızda satışlara geçen yıl 3. çeyrekte şirket 15 milyar 161 milyon TL satış yaparken 2023 3. çeyrekte satış rakamı 7 milyar 355 milyon TL'ye düşmüş. Yani geçen yılki 3. çeyreğe göre çeyreklik bazda %51'lik bir düşüş var satış rakamlarında. Yıllara göre net kar rakamlarına baktığımızda 2020 yılında şirketin net karı 470 milyon TL, 2021 yılında 1 milyar 679 milyon TL, 2022'de 4 milyar 561 milyon TL, 2023 yılının 9 aylık döneminde de net kar rakamı 3 milyar 586 milyon TL olmuş. Çeyreklik bazda net karlara baktığımızda geçen yıl 3. çeyrekte 1 milyar 454 milyon net kar, 2023 3. çeyrekte 1 milyar 203 milyon TL olmuş arkadaşlar. Yani geçen yıla göre %17'lik bir düşüş var. Şimdi şirketin öz kaynaklarına baktığımızda 2020 yılında yıl sonunda 4 milyar 219 milyon TL öz kaynak, 2021 yıl sonunda 9 milyar 651 milyon TL olmuş. 2022 yıl sonunda bu rakam 17 milyar 208 milyon TL'ye çıkmış. 2023 yılı 9. ayın sonunda da öz kaynaklar 23 milyar 373 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şirketin net borç rakamlarına baktığımızda 2020 yıl sonunda 2 milyar 632 milyon TL net borç, 2021 yıl sonunda 4 milyar 545 milyon TL olmuş. 2022 yıl sonunda bu rakam 7 milyar 364 milyon TL'ye çıkmış. 2023 yılının 9 ayın sonunda 9 milyar 128 milyon TL şirketin net borcu bulunmakta. Şu bilgileri de sizlere aktarayım. FAVÖK yıllık bazda %6 azalarak 1 milyar 860 milyon TL'ye geriledi. BIST 100 endeksi son bir yılda %41 değer kazanırken Aksa Enerji hissesi %41 değer kaybetti. Son bir yılda en düşük hisse 25.84 TL seviyesini görürken en yüksek 50.27 TL seviyesini görmüş.
Aralık ayına baktığımızda ay başından itibaren hissedeki düşüş %14.7 seviyesinde gerçekleşmiş. Geçtiğimiz Kasım ayında yabancı yatırımcılar 5.2 milyon TL net satış yapmışlar arkadaşlar. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekteymiş. Şu bilgileri de sizlere aktarayım. 2023 son 4 aydaki yabancı işlemleri şöyle. 2023 Ağustos ayında yabancı yatırımcılar 34.7 milyon TL net alım pozisyondaymışlar. 2023 Eylül ayında yabancılar 111.8 milyon net satış yapmışlar. 2023 Ekim'de yabancılar 63.9 milyon TL net satış yapmışlar. Kasım ayında da yabancılar 5.2 milyon TL net satış pozisyondaymışlar. Şu ilginç bilgiyi de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Son 4 yıldır Mayıs ve Temmuz aylarında Aksa Enerji hissesi yükseliyor. 2020 Mayıs ayında hisse %22 yükselmiş. 2021 Mayıs ayında %12.7 yükselmiş. 2022 Mayıs ayında %26.8 hisse yükselmiş. 2023 Mayıs ayında da Aksa Enerji hissesi %25 yükselmiş. Temmuz aylarına baktığımızda da 2020 Temmuz'da hisse %0.3 yükselmiş. 2021 Temmuz'da hisse %11 yükselmiş. 2022 Temmuz ayında hisse %27.6 yükselmiş. 2023 Temmuz ayında da hisse %21.9 yükselmiş. Yani Mayıs ve Temmuz ayları hariç son 4 yıldır yükseldiği başka bir ay veya sürekli düştüğü başka bir ay yok arkadaşlar. Aksa Enerji'deki şu anda yabancı oranı %3.65. Aralığın başına bakalım. 1 Aralık'ta %3.67'ymiş. Kasım'ın başına bakalım arkadaşlar. 1 Kasım'da yine %3.67 yabancı oranı. Ekim'e bakalım. 2 Ekim'de %3.7. Seçim dönemine bakalım. 15 Mayıs %3.72 yabancı oranı. Yılın başına bakalım arkadaşlar. 2 Ocak'ta da %5'miş yabancı oranı. 20 Aralık 2023 tarihinde de yabancı oranı %3.6 olmuş arkadaşlar. Evet, Aksa Enerji ile ilgili bilançolarla ilgili bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda yazdığınız bütün hisseleri bu şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar. Burada belirttiklerimi de yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin lütfen. Kalın sağlıcakla.